İçinde neler var? Ben ben like de atmayı bu unutmayın bu arada. Yani çok normal şeyler var yani. Bakın isterseniz size göstereyim. Çantamın içinde çok normal şey var. Bu yani anlatmama gerek yok yani. Size yakından göstereyim şöyle. Böyle okulda şey yapabiliyorum. Bu en normali ya. Bu en normalidir bence. Aha. Eğlence başlasın. Dur şöyle göstereyim size de. Matematik. Utkıstı binaro. Lan sayfa açtım yanlışlıkla. Çok normal yani o okula getirdiğim şeyler. Normal yani. Bir de şu var. En sevdiğim silahlardan birisi mesela. Bak çalışıyor zaten. Size göstereyim bir ufak. Çalışıyor zaten, görüyorsunuz. Bu en normal silahlarımdan biri yani. En normal silah yani. Ama seviyorum ben de. Başka neler varmış bakalım. Olmamış Osman Tuş. Bu silahı da severim ya. Bu silah da güzeldir. Bunlar hepsi çok sıradan, görüyorsunuz yani. Bunlar hepsi çok sıradan ya. Ve görüyorsunuz videomuzda bu kadar. Abone ol. Pardon, like atmayı unutmayın. Ve videomuz da bu kadardı dostlar. Like atmayı da unutmayın. Ve bye bye.